Bir fil daha. Timur ordusunun filleri ünlü. Filleri beslemek zor olduğu için Timur her köyü bir file bakmakla görevlendirir. Bu fillerden biri de hocanın köyüne gelir ve kısa zamanda köyde ne ot kalır ne saman. Köylüler son çare olarak hocanın kapısını çalar. Timur seni dinler. Gidip durumumuzu anlatalım. Bu fili bizim köyden alsın derler. Peki der hoca. Köyün ileri gelenleriyle birlikte Timur'un otağına doğru yola çıkarlar. Tam otağın önüne geldiklerinde hoca çevresine bir bakar ki kendisinden başka kimse yok. Herkes sıvışmış bir yerlere. O kızgınlıkla içeri giren hoca, "Efendim, köyümüz siz sultanımızın filini beslemekten çok mutlu. Ancak bu fil tek başına yalnızlık çekiyor. Yanına bir dişi fil yollarsanız daha da mutlu olacağız," der. Timur duyduklarından memnun, adamlarına tez bir dişi fil gönderilsin diye buyurur. Köye ikinci filin geldiğini gören köylüler hocaya koşarlar yeniden. Aman hocam ne yaptın? Hani bizi bir filden kurtaracaktın? Hoca öfkeli mi öfkeli, "Be hey utanmazlar" diye bağırır. Hep beraber sultana gidelim diye çıktık yola, otağın önüne geldiğimizde biriniz bile kalmamıştı yanımda. Sultanın karşısında beni yalnız bırakmanın cezasını şimdi hep birlikte çekelim.